Baby, you ain't being slick. Don't dare try to cop a feel. The juice.
Biliyorsunuz Yemek Sepeti yenilendi. Ben de kendime birazdan yemek söyleyecektim ve çok güzel bir kampanyaya denk geldim. 40 TL özel iki siparişinizde 3. siparişte geçerli 40 TL indirim var. Size bıraktığım linkten favori yemeğinizi söyleyip kampanyadan yararlanabilirsiniz.
Kayıttayız kızlar şu an. Başlıyor muyuz? Ta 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 tam.
Ama video çekiyorsun.
Vlog. Video. Gıdığım çıktı, bunu koyma.
Koyacağım o zaman.
<laughs>
Kız ne yapıyorsun koluma? Aa!
Biliyorsunuz Yemek Sepeti yenilendi. Ben de kendime birazdan yemek söyleyecektim ve çok güzel bir kampanyaya denk geldim. 40 TL özel iki siparişinizde 3. siparişte geçerli 40 TL indirim var. Size bıraktığım linkten favori yemeğinizi söyleyip kampanyadan
Pandama selam. Ayber fanları hepinizi kocaman kocaman öpüyoruz. İyi ki varsınız.
Onur abi senin ne çok sevilenin varmış. Zeynep saat 2 gidiyoruz.
İnşallah böyle dedi.
Onur abi kaçta senin için geliyorum biliyor musun?
Vallahi mi? Biz bazen içeride işimiz uzun sürüyor, çıkamıyoruz.
Asiye nerede o? Asiye gelecek.
İçeride yemek.
Ama şimdi böyle oyalarsanız bizi diğerlerinin için zaman kalmaz. O yüzden bizi bir an önce salın.
Ben de bunu şey yapacak plak da, kap da var böyle.
Oo resmini de
Ay Prens. Prens Patik gelir mi?
Artık geldi bir 50 yaşına takar mı?
Gelsin.
Prens fotoğrafta durmuyor ki.
Ama durmasın yine de çok güzel
Nefret ediyor hayvan kucakta durmaktan.
Özgürlüğü seviyor.
Onur abi hayvan. Zeynep hadi gidiyoruz.
Çok sağ ol, çok naziksın.
Zeynep. Ben de
Kanka Onur'u çekmeden gidecek şimdi.
Videoyu çekiyorum. Kağıdı vermişim atabilirim. Görüşürüz. Onur abi bana da atabilir misin?
İmzaya da bak şimdi.
Teşekkürler.
Şu hediyeyi de aç. Hemen girelim içeri.
Tamam. Evet. Abi Asiye gel.
Ay şu çocuklar sabahtan beri bekliyor.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Abi çok seviyoruz.
Tamam ama bak dediğim gibi.
Hemen çekineceğiz tabii.
Zeynep.
Kübra sen Doruk abi.
Zeynep.
Oğlumun doğum günü bugün. Sürpriz oldu.
Arkadaşlar.
Bize doğum günleri olsun. Her şey gönlünüzce.
Abla.
Her şey gönlünüzce.
Sahneye. Tebrikler şu. Tebrikler. Burada. Tebrikler.
Herkese merhaba. Gerçekten çok kalabalıksınız. O yüzden çok heyecanlandım. Ödül çok güzel. Tüm öğrencilere ve öğretim üyelerine çok teşekkür ederim.
Bu kadar. Sizi bırakmıyoruz. Çünkü bir selfie çekeceğiz. Teşekkür ediyorum. Yine gerçekten bırakmıyoruz. Efendim yılın dizi çifti ödülü de yine kardeşlerimden Asiye ve Doruk'a gidiyor. Alkışlarınızla.
Ateşe doğru bir şey yak. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Hey.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sizleri alkışlarla yerinize uğurluyoruz. Efendim yılın en başarılı teknolojisi girişimcisi ödülünü takdim etmek üzere Sayın Şahin Gürcü sahneye davet ediyoruz. Yılın en başarılı teknoloji girişimcisi Sayın Mehmet Ertan oluyor. Asiye ve Doruk'a gidiyor. Alkışlarınızla.
Ateşe doğru bir şey yak.
Bu aşk bu Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Hey.
Başarılarınızın devamını diliyor ve teşekkür ediyorum. Sizleri alkışlarla evinize uğurluyoruz.
Herkese merhaba. Ben de bir Haliç Üniversitesi öğrencisiyim. Ve kendi üniversitemden böyle bir ödül almak beni çok mutlu etti. Çok heyecanlıyım. Hayatımda hiç böyle bir kalabalığı karşımda görmemiştim. Herkese çok teşekkür ederim. Saygılar.
Bugün biraz takıldım sahilde. Hayalimde sen, ellerim cebimde. Ağladım, yalan yok, çokça ağladım hem de. Artık sevmiyorsun beni. Ölsem daha iyi. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah sevdiğim, ah bir tanem. Hala Bileğimde lastik tokan. Rüyamda sen varsan ben hep orada kalsam. Başta göremedim o güzel kalbini. Şimdi her yerde sen. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah sevdiğim, ah bir tanem. Bugün biraz takıldım sahilde. Hayalimde sen, ellerim cebimde. Ağladım, yalan yok, çokça ağladım hem de. Artık sevmiyorsun beni. Ölsem daha iyi. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah sevdiğim, ah bir tanem.
Hala bileğimde lastik tokan. Rüyamda sen varsan ben hep orada kalsam. Başta göremedim o güzel kalbini. Şimdi her yerde sen. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah sevdiğim, ah bir tanem. Bugün biraz takıldım sahilde. Hayalimde sen, ellerim cebimde. Ağladım, yalan yok, çokça ağladım hem de. Artık sevmiyorsun beni. Ölsem daha iyi. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında.
Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah sevdiğim, ah bir tanem.